Merhaba, Manisa'dan Caner. Kümesimde beslediğim Brahma cinsi tavuklarımın yumurtalarını değerlendirmek amacıyla hobi kuluçka makinesi almaya karar verdim. Herkes gibi ben de internet üzerinden makine, firma ve modellerini inceledim. Bütçeme uygun olanını ve en iyisini bulmak için kuluçka makinesi firma yorumlarını okudum. Makine alırken herkesin düşündüğü mantıkla, yani eleştirisel mantıkla değil, çok eleştirilenin en iyisini yapabileceğini düşündüğüm için tercihimi Efe 24'lü hobi kuluçkadan yana kullandım. Firma yorumlarından okuduğum eleştirilerin hiçbirini yaşamadım. Makinem bana söylenen zamanda sorunsuz geldi. İlk deneyimim olacağı için kafamda bir sürü sorular dolaşıyordu. Yumurtaları makineye koymadan elimde kullanma kılavuzu olmasına rağmen gecenin yarısını çoktan geçmiş geç saatte Efe Kuluçka müşteri destek hattına iletişime geçtim. Müşteri destek hattına sorularımı ve yumurta çıkım sorunu yaşamak için ne yapmam gerektiği hakkında yardım istedim. Destek hattı çok yardımcı oldu bana. Söyledikleri yumurtayı koy, suyunu ekle, başka hiçbir şeye gerek yok, çalıştır, çayını demle, keyfine bak oldu. İlk deneyimim olacağından makineye 20 tavuk yumurtası deneme amaçlı koydum. Makine nem hariç her adımı kendi otomatik olarak ayarladı. Ben sadece günde bir veya iki kez su ilavesi yaptım nem ayarı için. 10. günde döl kontrolünü yaptım. 20 yumurtadan 2 boş dölsüz, 18 dolu yumurta tespiti yaptım. 18. günde yumurtaları çıkıma aldım ve 21 günde %100 sağlıklı çıkım aldım. Hem de cihazım tertemiz, hiçbir leke dahi olmadan çıkımı tamamladım. Geçirdiğimiz bu zor günlerde aileme ve bana yaşattığı bu güzel duygudan dolayı Efe Kuluçka ekibine çok teşekkür ederim. Aldıkları ücret sonuna kadar helal olsun. Çok teşekkürler. Bence insanlar eleştirilere reklam yapmak için çıkım yapan firmalar değil, gerçeklere baksınlar diye bu videoyu çekiyorum. Hayırlı işler, herkese hayırlı akşamlar.